Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber beşamel soslu, patatesli, kıymalı, kaşarlı patates yemeği yapacağım arkadaşlar. Patates yemeğim için şöyle 3 tane, çok büyük değil, küçük boy diyeyim, patates kullanacağım. Çok az kıymam var. Dilerseniz bu yemeğimizi tavukla da yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi yapımına geçeceğim hemen. Şöyle halka halka ince ince dilimleyeceğim patateslerimi. Davet sofralarımızda da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi dilimlemiş olduğum patateslerime karabiber, tuz ekleyeceğim. Biraz pul biber. Biraz da zeytinyağı ilave edeceğim. Şöyle hatta elimle karıştıracağım. Zaten borcama düzeceğim için. Karıştırmış olduğum patateslerimi şöyle borcamıma yağladığım için kabımı yağlamaya gerek yok arkadaşlar. Şu şekilde dizeceğim. Dilerseniz çok hafif haşlayabilirsiniz de ama fırında pişireceğimiz için gerek duymadım. Şöyle kalanlarını da yerleştirelim.
Şimdi bu patateslerimi önceden biraz yumuşatacağım arkadaşlar. Daha sonra kıymalı harcını yapıp üstüne dökeceğim. Dediğim gibi öncelikle bunu fırında biraz yumuşatacağım. Şimdi burada da iki tane küçük boy domates kullanacağım arkadaşlar. Bir adet yeşil biber. Onları da kıymamı kavurmadan doğrayıp hazırlayacağım. Misafirimiz geldiğinde bir seçenek arkadaşlar. Bu arada ben çok severim. Şimdi domatesimi doğradıktan sonra kıymamızı kavuralım. Böyle iftarımızı açacak zamanı ayarlarsak daha güzel sıcak yeriz arkadaşlar. Önceden pişirirsek kaşar kuruduğunda bir lezzeti gider. Dediğim gibi sıcak tüketirsek daha güzel olur lezzeti. Şimdi de patatesimin kıymasını kavuracağım arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi çok az kıymayla bu yemeğimizi yapabiliriz. Şöyle çok az da bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim içerisine.
Evet. Güzelce kıymamı kavurdum. Kavurmuş olduğum kıymamın içerisine karışık domatesle biber salçası yemek kaşığının ucuyla diyeyim. Şöyle onu da bir güzelce kavuracağım. Şimdi burada da doğramış olduğum biberle domatesimi içerisine ilave ettim. Şimdi yumuşayana kadar pişireceğim domateslerimi. Çok az tuz ilave ettim. Salçam benim tuzlu olduğu için arkadaşlar. Burada da kekik, pul biber, karabiber. Şimdi içerisine su bardağıyla tam doldurmadım arkadaşlar. Şöyle su ilave ettim içerisine. Suyunu çekene kadar bir güzel pişireceğim kıymamı. Şimdi burada da beşamelimi yapacağım arkadaşlar. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1,5 yemek kaşığı un. Unu yakmayalım arkadaşlar. Şöyle karıştıraraktan bir güzel kokusu çıkana kadar kavuralım. Şimdi unu bir güzel kavurduktan sonra sütümüzü ilave edelim içerisine. 2 su bardağı süt. Şimdi kaynamış olan beşamelin üstüne arkadaşlar tuz, karabiber, Artık kapatacağım altını. Burada da kıymam suyunu çekti. Patateslerimi çıkardım arkadaşlar fırından. Şimdi yapmış olduğum kıymayı eşit bir şekilde şöyle üstüne gezdireceğim. Şöyle kaşık yardımıyla yayalım. Şimdi de beşamel sosumu dökeceğim üstüne. Kıyma, kaşar, beşamel lezzetini düşünemiyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu şekilde. Zaten bilen biliyor arkadaşlar, dememe gerek yok. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle sayfamı paylaşır, destek olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden olandan da olmayandan da Allah razı olsun. Şimdi üstünün kaşarını ilave edeceğim. Şimdi kaşar çok az şöyle kaşarım var arkadaşlar. Şimdi de kaşarımı üstüne eşit bir şekilde yayacağım. Artık zaten bu şekilde yemeğimiz hazır arkadaşlar. Patatesimiz de piştiğine göre çabuk pişecek. Dediğim gibi iftara yakın pişireceğim arkadaşlar. Çünkü kaşar donduğunda sevmiyorum. Dediğim gibi sıcak sıcak yemek için iftara onu siz ayarlarsınız. O zaman pişireceğim.
Ağzını kapatacağım bir şeyle tabii ki. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Yemeğimi çıkardım. Şöyle keseceğim. Evet. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz, destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.